Eşin Grup'tan tarihi bir kampanya. on beş gün içerisinde gelecek tüm izleyicilerimizin geliş gidiş uçak bilet masrafları, tapu masrafları, konaklama masraflarınız, transfer giderleriniz, evinizin tüm beyaz eşya ve mobilyalarını biz karşılıyoruz. Eşin Group'un bu tarihi kampanyasını kaçırmamak için hemen sıfır iki yüz elli altı iki yüz on iki yetmiş altmış nolu telefondan bize ulaşabilirsiniz. Eşin Life. Söz verdik, bitirdik, teslim ettik. Eşin Park. Söz verdik, bitirdik, teslim ettik. Eşin Garden. Söz verdik, bitirdik, teslim ettik. Eşin Tepe. Söz verdik, başladık, bu yaz teslim ediyoruz. Eşin Ada projesi tüm hızıyla devam ediyor. Ve şimdi de Kuşadası'nın en güzel manzarasına sahip Eşintepe projesinde bu yaz tatilin keyfini doyasıya çıkarmak istiyorsanız hemen sıfır iki yüz elli altı iki yüz on iki yetmiş altmış nolu telefondan bize ulaşın.
Hoş geldiniz Rıdvan Bey.
Hoş bulduk Lütfiye. Lütfiye, hangi projeyi merak ediyorsun?
Tepe projesini merak ediyorum en çok.
Neden Tepe projesini merak ediyorsun?
Ee, o projede şu ana kadar gelen e, bütün misafirlerimiz neredeyse daire alıp da döndüler. Ee, yalnız işte gelmeden önce bazı soruları oluyordu. Ee, en çok hangi özelliklerini beğeniyorlar? Bunu sizden öğrenmek istiyorum.
Şimdi Tepe projesi bizim Kuşadası'ndaki dördüncü projemizdi. E, Tepe projesinin en önemli özelliği hakikaten bulunduğu konum itibariyle bütün Kuşadası'na hakim. Ama bu şu anlama gelmesin, dağ başında bir yer değil. Şehrin tam göbeğinde, tam göbeğindeki tepenin üzerinde öyle bir konuma e, konuşlanmış ki orada oturduğunuz zaman bütün Kuşadası ayaklarınızın altında. Tabii Kuşadası dediğiniz zaman aklınıza ilk gelen şey ne? Deniz. Yani Kuşadası'nın o masmavi denizini oturduğunuz yerden görebiliyorsunuz. Bir de yaz aylarında ekran başındaki izleyicilerimizin dikkat etmesi gereken bir şey var. Yazın hakikaten her yer çok sıcak. Türkiye sıcak bir ülke. Ege bölgesi sıcak bir bölge. Dolayısıyla bir tarafta o tatilin coşkusunu, e, coşkusunu yaşamak istiyorlar ama diğer tarafta da o sıcaklık onları rahatsız etmesini istiyorlar. Dolayısıyla bu noktada doğru adres neresi? Doğru adres Eşintepe. Neden Eşintepe? Çünkü Eşintepe'de oturduğun zaman yaz, kış, gece, gündüz çok tatlı bir esinti var. Ne kadar sıcak olursa olsun sizi rahatsız etmeyen bir atmosfer var orada. Seninle de daha önce çıktık birkaç defa. Yani gördün. Ve manzara olarak da insanlar geldiği zaman ya yazlık almışken diyor ki evim deniz görsün. Güzel bir manzarası olsun. Ki bu da en doğal hakları. Ve biz beklentisi bu yönde olan izleyicilerimizin beklentilerine tam manasıyla cevap verebilmek için ne yaptık? Eşintepe projesini hayata geçirdik. Orada biliyorsun yüz seksen altı daire vardı. yüz seksen altı daireden yaklaşık olarak yüz elli altı tanesi satılmış durumda. Son otuz adet daire kaldı. Onları da sona sakladık. Neden? Çünkü biliyoruz ki zaten Eşintepe'ye almak için gelen müşteri geri dönmeyecek. Bütün beklentilerini karşılayan bir proje. Eşin Group'tan tarihi bir kampanya. on beş gün içerisinde gelecek tüm izleyicilerimizin geliş gidiş uçak bilet masrafları, tapu masrafları, konaklama masraflarınız, transfer giderleriniz, evinizin tüm beyaz eşya ve mobilyalarını biz karşılıyoruz. Eşin Group'un bu tarihi kampanyasını kaçırmamak için hemen sıfır iki yüz elli altı iki yüz on iki yetmiş altmış nolu telefondan bize ulaşabilirsiniz.
bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir hepsi de mevcut mu?
Şu an itibariyle e, her üç çeşit daireden de daire tipimiz mevcut. Yani ekran başındaki izleyicilerimizin arasında sadece bir artı bir daire kendisine yetecek olan misafirlerimiz için de dairemiz var. Ama yok, benim büyük bir ailem var. Biz kalabalık bir aileyiz. Dolayısıyla geldiğimiz zaman bize fazlasıyla tatmin edecek büyüklükte bir daire olsun diyen izleyicilerimiz için de üç artı bir daire seçeneklerimiz mevcut.
Peki e, bu yaz tatil yapabilecekler mi geldiklerinde?
Allah nasip ederse gece gündüz çalışıyoruz Lütfiye. Gece gündüz sen de biliyorsun, e, ekip canla başla çalışıyor ve şu an itibariyle inşaatın bizim nazarımızda yüzde sekseni tamamlandı. yüzde yirmilik bir kısım kaldı. Onu da bu yaza yetiştirmek için bütün gayretimizle çabalıyoruz.
Çok güzel. E, peki sosyal alanlarıyla ilgili de biraz bilgi alabilir miyiz?
Sosyal alan olarak biliyorsun ki e, insanlar genelde yazlık yerlerde e, havuz yapıyorlar. Atıyorum iki yüz dairelik bir e, site yapıyor. O sitenin içerisine yüz metrekarelik bir havuz koyuyor. Biz hep şunu söyledik e, ekran başındaki izleyicilerimize. Biz kendi içimize sinmeyen bir yeri sizin karşınıza çıkartmayız. Dolayısıyla ben tatile gittiğimde eşimle, çocuklarımla nasıl bir ortam istiyorsam size de aynı ortamı sunmak benim boynumun borcu. Bu noktada ne yaptık? Bu noktada Kuşadası'nın en büyük yüzme havuzlarından bir tanesini Eşintepe projesinin içine inşa ediyoruz. Tam tamına sekiz yüz metrekarelik bir yüzme havuzundan bahsediyoruz değerli izleyiciler. sekiz yüz metrekare. Bu ne demek biliyor musunuz? Sitenize resmen denizi getiriyoruz. Yani sitenizin ortasında devasa bir deniz, bir de dokuz bloktan oluşuyor. Şu an ekran başındaki izleyicilerimiz o blokları görüyorlar e, ekrandan. Hakikaten çok keyifli, çok büyük, çok kapsamlı. Sosyal tesis olarak sadece büyük bir yüzme havuzu koymakla yetinmedik tabii. Yine çocuklarımız için oyun alanları, kışın gelmek isteyen müşterilerimiz için de sıcak yüzme havuzları koyduk. Bunun faydası ne olacak? Mesela Almanya'da, Hollanda'da, Belçika'da, Avrupa'da, Avrupa'nın bütün ülkelerinde e, Noel tatili dedikleri bir tatil var, yaklaşık iki hafta. Paskalya tatili dedikleri bir tatil var. Yine bankalar tatili dedikleri tatiller var. Dolayısıyla bu tatillerin tamamı genelde kış dönemine rast geliyor. Kış döneminde e, nereye gidelim diye düşünmek zorunda kalmayacak artık ekran başındaki izleyicilerimiz. Hep bize soruyorlar. Sizin yaptığınız siteler yaz kış kalınabilecek siteler mi? Şimdi bir sitenin yaz kış kalınabilecek bir site olabilmesi için o sitenin öncelikle merkeze yakın olması gerekiyor. Neden? Kışın gelip evinizde kaldığınızda market ihtiyacınızı, alışveriş ihtiyacınızı, bir restorana gitmek istediğinizde restoranın, kafeteryanın, pazarın, hastanenin, bunların hepsinin elinizin altında olması gerekiyor. Dolayısıyla Eşintepe projesi konumu itibariyle şehrin tam ortasında olduğu için her yere çok yakın. Yeni yapılan iki tane alışveriş merkezi var biliyorsun Kuşadası'nda. E, tam onların e, yaklaşık olarak bir kilometre ilerisinde. Dolayısıyla kışın geldin, e, akşamüstü sinemaya gitmek istiyorsun. Bir kilometre yürüyüş mesafesinden sonra sinemaya gidebiliyorsun. Alışveriş yapmak istedin, alışveriş yapmaya gidebiliyorsun. Gidip e, güzel bir restoranda e, güzel bir akşam yemeği yemek istedin. Bir kilometre yürüyüş mesafesiyle oraya varabiliyorsun. Bunlar avantaj mıdır? Avantajdır. Yine Özellikle yazlık bölgelerde insanların kışın kalabilir miyiz derken sormak istedikleri e, ikinci soru şu. Acaba güvenli bir yer mi? Bütün sitelerimiz yedi gün yirmi dört saat hem kamera sistemiyle hem canlı güvenlik sistemiyle korunmaktadır. Eşin Grup'tan tarihi bir kampanya. on beş gün içerisinde gelecek tüm izleyicilerimizin geliş gidiş uçak bilet masrafları, tapu masrafları, konaklama masraflarınız, transfer giderleriniz, evinizin tüm beyaz eşya ve mobilyalarını biz karşılıyoruz. Eşin Group'un bu tarihi kampanyasını kaçırmamak için hemen sıfır iki yüz elli altı iki yüz on iki yetmiş altmış nolu telefondan bize ulaşabilirsiniz. Ferah daireler. Gerçekten ferah. Gördün, biliyorsun, e, içini beraberce gezdik. Yani bir aileye fazlasıyla bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek nitelikte, büyüklükte dairelerden bahsediyoruz. Bu bir artı bir için de geçerli, üç artı bir daire için de geçerli. Yine bütün projelerde biliyorsun, özellikle yazlık yerlerde, Ege bölgesi sıcak bir bölge. Yani kışın bile insanlar balkonda oturabiliyor. Dolayısıyla bütün dairelerimiz balkonlu dairelerden oluşuyor.
Ve deniz manzarası.
Ve deniz manzaralı. Yani geldikleri zaman zaten şu an ekran başındaki izleyicilerimiz Eşintepe'nin bulunduğu lokasyon deniz manzarasını da görebiliyorlar. Hakikaten çok keyifli bir manzara değerli izleyicilerim. Yani geldiğiniz zaman diyeceksiniz ki evet, bu ev benim hayallerimin evi, benim hayallerimin dairesi. İyi ki buraya gelmişim. İyi ki Eşintepe'den bir daire sahibi olmuşum diyecekler.
Denize uzaklığı ne kadar? Yani bir yürüyüş yapmak istediklerinde, sahile inmek istediklerinde ne kadar süre içerisinde gidebilirler?
Hemen şöyle söyleyeyim. Yolun üst tarafında biz varız, alt tarafında deniz. Yani aşağı inip yolun karşısına geçtikleri anda zaten sahile varıyorlar.
Birkaç dakika içerisinde.
Birkaç dakika içerisinde sahile varabiliyorlar. Ee, bay bayan, çoluk çocuk herkesi fazlasıyla tatmin edecek bir proje. O konuda hemfikiriz. Ee, sosyal e, donatı olarak e, alışveriş merkezlerine, çocukların eğlence yerlerine e, yakın bir mesafe olarak oldukça iyi bir noktada. Yine Kuşadası'nın özelliklerinden bir tanesi biliyorsun. Havalimanından indin, yarım saat sonra Kuşadası'ndasın. Kuşadası'ndan çıktın, yirmi dakika sonra Efes Antik Şehri'ndesin. Kuşadası'ndan çıktın, yirmi kilometre sonra e, Meryem Ana Kilisesi'nin e, bulunduğu yerdesin. Kuşadası'ndan çıktın, yirmi beş dakika sonra e, dünyada ismini duyurmuş köylerden bir tanesi, bir tanesi olan Şirince Köyü'nün yanındasın. Kuşadası'ndan çıktın, bir saat sonra Bodrum'dasın. Dolayısıyla biz proje geliştirirken, bölge tayin ederken ne yapıyoruz? Her şeyi düşünerek hareket etmeye çalışıyoruz. Eşin Grup'tan tarihi bir kampanya. on beş gün içerisinde gelecek tüm izleyicilerimizin geliş gidiş uçak bilet masrafları, tapu masrafları, konaklama masraflarınız, transfer giderleriniz, evinizin tüm beyaz eşya ve mobilyalarını biz karşılıyoruz. Eşin Group'un bu tarihi kampanyasını kaçırmamak için hemen sıfır iki yüz elli altı iki yüz on iki yetmiş altmış nolu telefondan bize ulaşabilirsiniz. Eşin Group olarak on üç tane proje hayata geçirmişiz değerli izleyiciler. on üç tane proje.
Bu projelerin arasında bitmeyen var mı? Yarım bırakılan var mı? Tapusunu alamayan var mı? Söz e, verildiği halde e, evi bitmeyen kimse var mı? Yok. Dolayısıyla eğer doğru bir şey yapıyorsanız zaten bir şekilde bunu insanlar takdir ediyor. Hep şunu söylüyoruz ekran başındaki izleyicilerim. Bir insanın evinden daha rahat bir yer olabilir mi Allah aşkına? Siz söyleyin. Çünkü kendi evinde özgürsün. İstediğin gibi gezebilirsin, istediğin gibi oturabilirsin, istediğin gibi kalkabilirsin. Bu çok önemli. Ve herkesin de aynı şekilde düşündüğünün ben farkındayım. Dolayısıyla kendi evinde oturma ayrıcalığına kavuşmak için yapmanız gereken aşağıdaki telefon numarasından bize ulaşacaksınız. Sizi Türkiye'ye davet ediyorum. Sizi Eşin Group'a davet ediyorum. Aşağıdaki telefon numaralarından bize ulaşın diyoruz. Arkadaşlarımız size yardımcı olsun diyoruz. Sizi havaalanından karşılıyoruz. İki gün misafir ediyoruz. Otel konaklamanızı karşılıyoruz. Geziyorsun, dolaşıyorsun, bakıyorsun, ediyorsun. Beğendin mi? Beğendin. İçine sindi mi? İçine sindi. Hoşuna gittiyse tamam, bu proje doğru proje. Bu ev doğru bir ev. Ben burada mutlu olurum diyorsan ondan sonra geçip evine yerleşiyorsun. Bu proje sizin hoşunuza gittiyse, Eşintepe'nin sizin ve aileniz için doğru proje olduğunu düşünüyorsanız hemen hiç zaman kaybetmeden şu an telefona sarılıp e, geliş tarihinizi arkadaşlarımızla organize edip ben yarın biletimi alıyorum, biletimi sana gönderiyorum, falanca gün geleceğim, iki gün. İş yerinden izin almana bile gerek yok. Şimdi de Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Danimarka, İsveç, Norveç, İngiltere, Azerbaycan, İran ve dünyanın bütün ülkelerindeki ekran başındaki izleyicilerimize sesleniyoruz. Hemen ekran başındaki telefon numaralarından sıfır iki yüz elli altı iki yüz on iki yetmiş altmış nolu telefondan bize ulaşıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki tamam Rıdvan Eşin, ben kararımı verdim. Ben Eşin Group ailesine katılmak istiyorum. Ben artık otel parası vermek istemiyorum. Ben artık gidip eşin dostun yanında sığıntı olarak kalmak istemiyorum. Ben de kendi evimde yaşamak istiyorum. Bundan sonra tatillerimi ben de kendi evimde geçirmek istiyorum. İyi bir sitede yaşamak istiyorum. Güzel bir sitede, güzel bir evde yaşamak benim de hakkım. Dolayısıyla çıkıyorum, geliyorum ve Eşin Group ailesindeki yerimi alıyorum diyorsunuz. Hepinizi Kuşadası'na, Kuşadası şehir merkezindeki Eşin Group projelerinde yer almak için Türkiye'ye davet ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Eşin Group'tan tarihi bir kampanya. on beş gün içerisinde gelecek tüm izleyicilerimizin geliş gidiş uçak bilet masrafları, tapu masrafları, konaklama masraflarınız, transfer giderleriniz, evinizin tüm beyaz eşya ve mobilyalarını biz karşılıyoruz. Eşin Group'un bu tarihi kampanyasını kaçırmamak için hemen sıfır iki yüz elli altı iki yüz on iki yetmiş altmış nolu telefondan bize ulaşabilirsiniz.